Günaydın aslanlar. Bugünün Galatasaray haberlerine mi geçelim? O zaman beğeninizi bırakın, abone olun ve bildirimleri açın. Türkiye'nin Euro 2024'ten elenmesine rağmen, Barış Yılmaz'ın turnuvada iyi bir performans sergilendiğini söyleyebiliriz. Galatasaray oyuncusu, Türk milli takımının en büyük liderlerinden biriydi ve Arsenal'in dikkatini çekti. Premier Lig kulübü Barış Yılmaz'ı transfer etmek istiyor ve bunu en kısa sürede gerçekleştirmek istiyor. Fanatik gazetesine göre, Arsenal önümüzdeki haftalarda Galatasaray'a resmi bir teklif sunacak. Arsenal'in teklifinin değeri açıklanmadı, ancak bir şey kesin. Barış Yılmaz Galatasaray için önemli bir oyuncu, bu yüzden onun yerine geçecek büyük bir alternatif bulmadan satamayız.